Merhaba arkadaşlar, OHA Mutfakta'ya hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben Tuğçe.
Evet, bugün ne var menümüzde Tuğçe?
Bugün tulumba dolması var.
Tulumba dolması.
Aynen.
Ben ilk defa diyorum tulumba dolmasının ne olduğunu. Herhalde birçok arkadaşımız bunu ilk defa duyuyordur.
Ben
Çünkü biz bunu ilk defa evet Türkiye'de yapıldığını düşünüyorum.
<laughs> ilk defa yapıyoruz zaten. Böyle tulumba tatlılarımız var. Bunların içini boşalttım ben.
Evet, tulumba dolmasının içi şu an bomboş. Şöyle karşıdan görebiliyoruz değil mi?
Aynen.
Ekranı. Bir de yan tarafta da evet dolma içi var.
Dolma içimiz var.
Dolmanın içinde şimdi, yani yaprak sarmanın içini çıkarttık.
Aynen.
Yapacağımız şey şimdi buradaki tulumbaların içine dolmanın içine, normalde dolmanın içinde olan şeyi iç pilavı koyacağız.
Dolmamızı koyacağız.
Ve birer tabii ki <laughs> ne?
Tulumbadan dolma elde edeceğiz.
Evet, bakalım nasıl olacak, ben çok merak ediyorum tadını.
Hadi artık tulumbayı dolduralım.
Hadi o zaman başlayalım. Şöyle evet dolduralım iki taraftan.
Dolduralım.
Benim normalde çok sevdiğim şeydir ikisi de. Hem iç pilav hem öyle mi?
Ben tulumba sevmem. Yok, sevmem. Ben dolma çok severim.
Dolma severim, tulumba severim, <laughs> ikisini de severim ama bugün bilmiyorum nasıl olacak. Ben bunu da beğenirsem artık zaten şey yapayım bence. <laughs> Bir check-up'a falan mı gideyim, ne yapayım?
<laughs> Değil mi? Şöyle göstereyim.
Şöyle iki taraftan da gayet, bu tarafında da iç pilav var, bu tarafında iç pilav var. Tam bir dolma kıvamı.
Dolma.
Dolma oldu.
Dolma oldu.
Dolma oldu. İkisi de güzel kokuyor. Önce biz bir yiyelim bakalım. Daha sonra arkadaşlarımız ne tepki verecekler. Önce biz bir yiyelim ama. Evet, artık ben bunu da beğenirsem dediğim gibi yani kendimden şüphe edeceğim artık.
Artık ben koşarak kaçacağım buradan zaten. Sen bunu da beğenirsen.
Ama kokusu fena değil ha. Abi.
Çok kötü. <laughs>
Çok kötü.
Ay, buradan gidip midemizi yıkatalım bence.
Bir şey söyleyeceğim. Bu tulumbanın şerbeti var ya, şerbeti. İç pilavla birleşti.
<laughs> Üzüm çok fena oldu.
İç pilavın tadı. Ah!
Bu direkt böyle tansiyon çıkarır ya.
Bu direkt olmadı ya. Evet arkadaşlar, siz siz olun. Tulumbayı bu şekilde yemeyin. İç pilavla dolma yapmayın. Bu demek ki olmuyormuş.
Olmadı bu.
Bu bence hiç olmadı.
Kötü bayağı ya.
Evet. O zaman birer tane arkadaşlarımız yapalım. Bakalım onlar beğenecek mi? Tadı çok kötü.
Ben korkuyorum, net söyleyeyim yani. Hiç iç açıcı değil. Tam görüntü güzel görünüyor da. Hani tatlı matlı ama abi içindeki şey dolma yani. Zeytinyağlı dolma ya. Nın içi, iç pilav.
Yani ben görüntüsünü de çok beğenmedim açıkçası hani.
Midye dolma gibi görünüyor böyle.
Şimdi ben bir kere şerbetli tatlı da pek sevmem.
Ben severim de ama
Yaprak sarmayı severim tabii ki, zeytinyağlı dolma.
bilmiyorum Cem ya. Yiyorum ben.
Ye bakayım, sana bir şey olmazsa ben yerim. Çok kutusu var burada. Yok sen yedi, yedi adam bayağı yedi ya.
Oğlum iyi lan. Fena değil ha. Yani kötü değil, çok kötü değil yani. Yenir yani. Dur bakayım.
Ah ağzımda şey oldu ya, bitmedi, büyüdü de gidiyor.
Tercih etmem ama yerim.
Ben yemem.
<laughs>
Tepkilerini gördük arkadaşlarımızın. Aslında Cem'in tepkisi çok beklediğimiz bir tepki zaten.
Aynen, zaten biz de beğenmedik.
Ama Hakan sen de ne mide varmış be kardeşim ya.
Tebrik ediyorum.
Benden beter adam bence değil mi? Yani düşün ki beni aştı ya.
Ya evet aynen. Açtı seni, açtı o şu anda.
O zaman Hakan'ın, yani bence yarattığımız bu tada ve Hakan'ın midesine, bu iştahına bir çok oha veriyoruz o zaman.
Çok oha. Aynen kesinlikle.
Evet, burada Hakan'ın ara sıra demek ki ofiste böyle bir dolma yapmak gerekiyor.
Onu arada aynen tatlı tuzlu karışık tatları onu tattıralım biz. Tatlı tuzlu karışık.
Kesinlikle öyle bir şey yapmak lazım. Bu arada arkadaşlar tam buradaki linki tıklayarak Liste Delisi kanalımızdaki uzaylılarla ilgili ilginç bilgiler, ilginç gerçekler adlı videomuzu burada izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.